Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle yirmi üç bin üç yüz yetmiş yedi seviyelerindeyiz. yirmi üç bin üç yüz altmış altı seviyelerini test ettik. Şu an için bir miktar tepki yükselişi gelse de Bitcoin'de geri çekilme devam edecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki nereye kadar devam edecek? Tabii ki dünkü yayınımızda da bahsetmiştik bunu. Hemen dört saatlik zaman dilimindeki grafiği açalım arkadaşlar. Orada biliyorsunuz hareketli ortalamaları dün size anlatmıştım. Geçmiş grafiklerle beraber. Hemen bakın hareketli ortalamaları açalım. Nereye kadar düşüş devam edebilir? Buna bakalım. Bakın ilk yükseliş esnasında biz önce yirmi, daha sonra elli ve yüz günlük hareketli ortalamayı test etmiştik. Grafiği de şöyle kapatalım. Burada yüz günlük hareketli ortalamayı test ettikten sonra tepki yükselişi gelse de yirmi ve elli günlük hareketli ortalamanın üzerine çıksak da ama yeni bir yükselen tepe yapamadık. Yani bir önceki seferde yükseliş yaptığımız en yüksek tepenin bir üstünde, yani yaklaşık yirmi üç bin dokuz yüz seviyelerin üzerine burada çıkamadık arkadaşlar. Belki mouse'tan tam net göremiyorsunuz. Şurası arkadaşlar. Bakın bu bölgeyi biz yeni bir yükselen tepe yapamamıştık ve dolayısıyla tekrar geri çekilme başladı ve yüz günlük hareketli ortalamayı aşağı yönlü kırmıştık. Bakın şurada arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. yüz günlük hareketli ortalamayı aşağı yönlü kırdık. Kırdıktan sonra tekrar nereye gittik? yüz günlük hareketli ortalamayı test ettik ve akabinde nereye geldik? iki yüz günlük hareketli ortalama ve buradan yirmi bir bin dört yüz seviyesindeki destek noktasından güç alarak yeni yakın tarihteki zirve noktasını görmüştük. Ve bu grafikte benzer süreci aynı yaşıyoruz arkadaşlar. Bakın yirmi günlük hareketli ortalamadan gelen tepki yükselişi ama yeni bir yükselen tepe, yani şu bölgeyi geçemediğimiz için yirmi beş bin iki yüz seviyesini yukarı yönlü geçemediğimiz için ne yaptık arkadaşlar? Geri çekildik. Nereye kadar? elli yüz günlük hareketli ortalamaya. Burada sizlere bahsetmiştim. yüz günlük hareketli ortalamadan tepki yükselişi gelebilir ama bizim için buradan gelecek tepki yükselişi bakın burada şurada kalmıştı. Şuradaki tepeyi geçememiştik. Burada da yine burada kaldı arkadaşlar. Yeni, yani şuradaki yirmi beş bin iki yüz seviyesinin üzerinde yeni bir yükselen tepe yapamadık. Yapamayınca ne oldu? Geri çekilme geldi. Bakın yüz günlüğe dokunduk. Buradan tekrar tepki elli günlük hareketli ortalama direnç olarak karşımıza çıktı ve şu an için yüz günlük hareketli ortalama aşağı yönlü kırdık. Ve şöyle baktığımız zaman hacimli bir kırılımı hemen on dört saatlik zaman diliminde baktığımız zaman yakın zamandaki mumlara baktığımız zaman hacimli bir kırılımla yüz günlük hareketli ortalamayı aşağı yönlü geçtik arkadaşlar. yirmi üç bin altı yüz otuz beş seviyesi.
Şu an için destek noktamız. E, tabii ki kapanışa üç dakika var. E, videonun sonuna doğru kapanış mumu gelecektir. E, kapanış mumuyla beraber şöyle bir hareket yapmasını bekliyorum. yirmi üç bin altı yüz otuz beş seviyesine doğru. Yani buradaki gibi yirmi üç yüz günlük hareketli ortalamaya doğru bir tepki yükselişi gelecektir arkadaşlar. Tabii ki bu ihtimal de olmayabilir ama genelde bu şekilde olur. Yani yukarı yönlü bu bölgede kapanış mumu geldikten sonra alıcılar buradan bir tepki düşüşte düşüşün tepkisini almak için bu bölgede alımlar gelir. Alımlarla beraber yirmi üç bin altı yüz otuz beş seviyesine doğru bir yükseliş. Ee, tabii ki bu seviyenin üzerine atacağını çok düşünmüyorum. Buradan tekrar geri çekilmeyle beraber yirmi iki bin sekiz yüz seviyesi, yani bir önceki harekette olduğu gibi buradaki iki yüz günlük hareketli ortalamaya doğru geri çekilme devam edecektir. İşte asıl soru burada. Biz yirmi iki bin sekiz yüz seviyelerini muhtemelen belki gece, belki yarın gündüz bu seviyeleri göreceğiz arkadaşlar. yirmi iki bin sekiz yüz seviyelerini göreceğiz. Ama biz yirmi iki bin sekiz yüz seviyesinden sonraki hareket nasıl olacak? Bunu tahmin etmeye çalışalım veya bunu analiz edelim. Şöyle grafiğimizi açtığımız zaman tabii ki burada bakın arkadaşlar, dönüş yaptıktan sonra aynı zamanda iki yüz günlük hareketli ortalama vardı. Hemen şöyle günlük zaman dilimini alalım. Beraber analiz edelim arkadaşlar. Tabii ki burada önemli bir de ayrıntı var. Onu da paylaşacağım. Burada geri çekildikten sonra bakın yirmi günlük hareketli ortalamanın altına indikten sonra nereden döndük? iki yüz günlük hareketli ortalamadan döndük. Bu önemliydi. Bu noktaya temas ettik. Temas ettikten sonra yeni bir yükseliş geldi arkadaşlar. Hatta şöyle bakalım. Bakın R S I tarafına baktığımız zaman R S I'de biz şu bölgede, hemen şöyle mouse'la tekrar yapayım. Bakın şu bölgede yükseliş yaptık. Bakın şurası arkadaşlar. Yükseliş yapmamıza rağmen hep azalan tepeler. Burada yeni bir tepe yapmamıza rağmen, bakın burada yeni bir tepe yapmamıza rağmen ne oldu arkadaşlar? Daha da azalan tepeler olmaya devam etti. Negatif uyumsuzluk devam ediyor. Daha önceki yayınımda özellikle haftalık zaman diliminde de bahsetmiştik. Bu bölgede de bir negatif uyumsuzluk var. Bakın şu bölgede de bir negatif uyumsuzluk vardı. Bir de biliyorsunuz dead cross kesişiminden bahsetmiştik. Burada haftalık grafikte negatif uyumsuzluk eğer çalışırsa yirmi haftalık hareketli ortalama, yani yirmi bin dolar seviyelerine doğru satışların devam edebileceğinden bahsetmiştik arkadaşlar. Şimdi günle hemen şunu tekrar silelim. Evet, günlük grafiğe tekrar geldiğimiz zaman şu an için yirmi iki bin sekiz yüz yirmi iki bin sekiz yüz seviyesinin öncesinde yirmi üç bin dolar seviyelerinde yirmi günlük hareketli ortalama var. Üstel hareketli ortalama arkadaşlar. Bakın buradaki sarı ve burada da benzer bir sürecin olacağını ihtimali çok yüksek. Çünkü yirmi günlükten döndük.
Biraz önce dört saatlikte yaşadığımız süreç arkadaşlar yirmi günlükten döndük. Daha sonra ben önümüzdeki süreçte yirmi günlüğü de aşağı yönlü kırıp buradaki elli günlük hareketli ortalamaya doğru hemen durduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saat yedi oldu biliyorsunuz, alarmlar çok fazlasıyla çalmaya başladı. Bakın dört saatlik mum kapanışı geldi arkadaşlar. Şu an için bu seviyelerde mum kapanışı geldi. Buradan yirmi üç bin altı yüz otuz altı yüz seviyelerine doğru bir tepki yükselişi gelebilir. Ee, tabii ki kesin gelecek diye bir durum yok. Hızlı bir şekilde aşağı doğru satışlar da devam edebilir. Ama dediğimiz gibi bu seviyeye doğru tepki yükselişleri gelse de yirmi üç bin altı yüz otuz sekiz seviyesine ben burayı test edip tekrar satışın devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu ihtimalin daha kuvvetli olacağını düşünüyorum. Geçmiş fiyat hareketlerinde bu şekilde gerçekleşmişti. Genel olarak da bu şekilde olur. Ve yirmi günlük hareketli ortalama aşağı yönlü kırıp yani yirmi iki bin sekiz yüz seviyesini aşağı yönlü kırabiliriz. Kırma ihtimalimiz yüksek ve yirmi iki bin dolar seviyelerine doğru, yirmi iki bin yüz seviyelerine doğru satışların devam etme durumu daha ağır basıyor arkadaşlar. Tabii ki burada üç günlük zaman diliminde takip ettiğimiz grafik, burada üç günlük zaman diliminde yirmi üç bin altı yüz doksan sekiz seviyesi aşağı yönlü kırıldı. Eğer ki bu seviyenin altında kalmaya, şu an için tabii ki kapanışa iki gün sekiz saat var. Yani e, pazar günü gece saat üçte kapanış gelecek. Bu mum bu seviyenin altında kalmaya devam ederse arkadaşlar satışlar aşağı yönlü, yani yirmi bir bin dolar seviyelerine doğru devam etme durumu e, yüksek ihtimal arkadaşlar. Onun için dikkatli işlemler yapmalıyız. Hemen e, U S D T dominans tarafına bakalım. Tabii ki burada da önemli bir ayrıntı arkadaşlar. E, uzun vadedir şöyle baktığımız zaman Bollinger orta bandının üzerine attık. E, ve buradan gelen bir trend var arkadaşlar. Bakın şurayı kapatalım. Buradan gelen bir düşen trend var şu an için. Buradaki düşen trend kırılacak mı? Bu önemli. Eğer ki buradaki düşen trend kırılırsa o zaman yedi yirmi yedi seviyelerine doğru, hatta da yükseliş hareketi devam edebilir. Tekrar e, stabil coinler tarafında. Onun için burası şu an için bir direnç noktasında, yani altı doksan iki seviyeleri şu an için düşen trendin bulunduğu nokta. Bu düşen trend kırılır mı? Bunu önümüzdeki saatlerde göreceğiz. Tabii ki kırılması kırılabilir. Bitcoin biraz önce bahsettiğimiz gibi yirmi iki bin sekiz yüz hatta yirmi iki bin dolar seviyelerini de test edebilir. Ama burada kırılımdan sonra kapanışlar gelecek mi? Biliyorsunuz birçok kırılımlar gelir ama kapanış gelmez. Kırılım gelir, fake bir kırılım gelir, daha sonra düşüş olabilir. Onun için burayı kırdıktan sonra burada kalıcı olacak mı U S D T dominans stabil coin tarafı?
Eğer burada kalıcı olursa o zaman Bitcoin için önümüzdeki günler canımız hayli sıkılabilir arkadaşlar. Geri çekilme devam edebilir. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bitcoin tarafında önümüzdeki saatlerde yirmi iki bin sekiz yüz seviyesinin test edileceğini düşünüyorum arkadaşlar. yirmi iki bin sekiz yüz seviyesinde aşağı yönlü kırılma ihtimali söz konusu gibi gözüküyor. O zaman yirmi iki bin dolar seviyelerine doğru geri çekilme durumu söz konusu arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında hemen acil bir video çekmek istedim arkadaşlar. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.